Hep mi kederli olacağız? Hep mi sinir stres bizi vuracak? Hep mi birilerinin altında emir alacağız? Hep mi bir kasanın başında bayılıp kalacağız? Hep mi keder olacak hayatımızda? Hep biz mi üzüleceğiz? Üzüleceğiz tabii. Kırılacağız, yıkılacağız, yine kalkacağız. Olmuyor öyle sürekli. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Dünyadaki en önemli kişi olmak zorunda değiliz. Depresyonlardan depresyonlara girmek zorunda da değiliz. Çalışacağız. Diyeceğiz ki bizim şartlarımız bu. Doğru. Ama bu şartları kabul edip koyun gibi de yaşamayacağız. Mücadele edeceğiz. Mücadele etmezsen zaten sonuç belli. Öleceksin, yenileceksin bu hayatta. Ve bir tane hakkın var. Hayat zor arkadaşlar. Bize nasıl bir zorluk olduğunu anlatmadılar. Hayatta aynı anda bir birçok şeyle birden yüzleşmemiz gerektiğini söylemediler. Benim hayatım da zor. Bir mikrofonum yok, bir ışığım yok. Üstelik bunlar para bile değil. Kendi düğünümü kendim yaptım. Ufacık bir odada eşim içeride uyurken bildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Belli bir noktaya gelmeye çalışıyorum. Hayatta bazı hedeflerim var. Belki beceremem ama en azından mücadele etmeden gitmeyeceğim.